Selam millet, bugün ucn oynayacağız. Biliyorsunuz ki. Bugün yanımda kuzenim var, tabi gelirse yanıma gelsene. Yanıma gelirse inşallah. Bugün yanımda kuzenim var şimdi. Abi Moto Freddy 10 olsun. Yani yanımda kuzenim var. Kuzenim adı Kuzey. <laughs> Evet, videolarda gülme krizini tutuyormuş. <laughs> Ona bile gülüyor gerizekalı. Şu an ölüyor abi. Yani şu an geberiyor sanırım. Ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın? Neyse evet, bugün bayağı korkunç bir... Evet abi, mükemmel bir şey var.
Yalan söylüyor bu arada. <laughs> Korkunç değil.
Ucene korkunç mı?
Hayır değil.
Yalnız. Bak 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 bak. Şimdi abi burada tek yapmam gerekiyor, hiçbir şey yapmayacağım abi. Bir dakika, ben hangi modiklettim lan? Ha. Bir tek Motofred'in sesine bakacağız. Bir de şu geri zekalıyı ışık tutacağız ayağa kalkınca, bu kadar.
Bana mı?
Sen diye manyak mısın?
Verdiğin gerisi kaldı dedim ya ondan.
Ben saatçi bir şey mi dedim ben Kuzey ya?
Ben ne diyeyim?
Ay dedim mi dedim ben sanki? Ne yaptım?
Evet öyle dedim.
O ayağa kalktı hop.
Kan.
Mitay ni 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 ananı abi, Phantom çünkü çok gıcık ediyor ya. Kafa 1 milyon yapıyor. Gördüm Motofred'i, tamam kapattım. Hello motherfucker. Oha manyak mısın Kuzey?
<laughs> Ya.
Konuşabilirsin Kuzey.
Hayır.
Konuşacaksın lan.
Zaten konuştum şu an.
Ne konuştun oğlum? Bokumu mu konuştu? Tövbe estağfurullah. Kuzey de benim ağzımı bozuyor ya. Bu arada benden benim ağzımı. Bu arada Magma Balon bir 5 yaptım. Bu yüzden hemen gelmiyor. Heh, kafa 1 milyondan mı düzeldi? Hop. Yine kalkmadı. Tamam kapattım. Mükemmel. Şimdi abi daha 3 saatimiz var. Çok zor. Oyunda saat var mı mısın oğlum?
Kesinlikle.
Oyunda saat 12'den 6'ya kadar dayanmaya çalışıyoruz.
Hiç güzel bir oyun değil evet arkadaşlar.
Salak ne olduğunu bile bilmiyorum oyunun. Çok fazla ısı olmasa artık açak.
Isı çok olunca sıçıyoruz çünkü. Tövbe tövbe. Bir dakika. Oğlum şu nightmare balon da kalkmıyor bile. Şuradaki. Size göstereyim. Ananı avradını severim senin. Ananı avradını skip. Lan skip'e bas. Skip geçmek demek. Siktir. Nightmare balon hiç kalkmıyor. Açayım vantilatörü. Çok sıkıntı oluyor çünkü. Şöyle. Ama gülme krizinde tutuyor çok pis kuzenimi. Kuzenim şu an geberiyor. Gülme krizinden ölüyor şu an çocuk. Oğlum mal mısın ya?
Değilim.
Malsın bence. Basın oğlum. Şu an kuzenimin sesi geliyor mu hiçbir fikrim yok ama.
Benim sesim gelmiyorsa senin sesin de gelmiyordur yani.
Geliyor, manyak mısın?
Neden benim sesim gelmiyor?
Hello motherfucker çünkü. Çünkü dünya budur bebeğim. O şuna ben bunu hiç kalkmaması çok güzel. Siktir. Abi kuzenim gidiyormuş aga be aga be. Bu ne benim için yakıl baba. Hop. Kalktı be. Ananı severim.
Yar, you win some, you lose some.
Yapma. Asiktir. Abi siktir olur.
Yar, you play with